E, tabii dünyaya bakıldığı zaman e, şimdi dünyada en son B T K rakamlarına göre akıllı telefon penetrasyonu yaklaşık yüzde altmışlarda e, gelişmiş ülkelere bakıldığında, bizde ise demin söylediğim gibi yüzde yirmi sekizlerde. E, dolayısıyla da hani akıllı telefonda da çok gidecek bir yolumuz var. E, ama Türkiye çok hızlı büyüyor. Dolayısıyla e, akıllı telefonda da e, kısa zamanda bu rakamı yakalayacağımızı, hatta üstüne geçebileceğimizi düşünüyorum ben. E, bunu yaparken tabii ki akıllı telefonların uygun fiyatlı, e, bizim de yapmaya çalıştığımız gibi uygun fiyatlı e, cihazların daha fazla hayatımızda olması önemli. E, çünkü bakıldığı zaman pazarda belirli bir kitle belki e, akıllı telefona çok daha rahat ulaşabiliyor. Ama henüz hiç tanışmamış olan da bir kitle var. yüzde yetmişlik akıllı telefonu olmayan bir kitleden bahsediyoruz. Dolayısıyla bu yetmişin e, yavaş yavaş eriyeceğini e, ve otuz rakamının da altmışa yaklaşacağını söyleyebiliriz.